Merhaba. Teknik resim sayfasında parçalar üzerinden, daha doğrusu görünüşler üzerinden detay görünüş alabiliyoruz. Detay görünüşünde komutu yerleştirmeyi göster bölümünde detay görünüm diyorum. Zaten komutlar Türkçe olduğu için yerini çok belirtmeme de gerek yok. Herkes anlayabiliyor. Nokta belirliyorum ve bir daire çiziyorum. Daire çizdiğimde dairenin içinde kalan kısmın detayını almış oluruz. Bir noktaya bir göstereyim ve buraya yerleştirelim. Komuttan çıktım. Bakın yerleştirdim. Detay görünüşünün ismi C. Burada da C detay olarak gösteriyor. Ölçeği gösteriyor. Ölçek 1.2 olarak büyütmüş oldu. Ben istersem gelip buradan kendisine tıklayarak ölçümü değiştirebilirim. İsmini değiştirebilirim. Standarda göre verdim zaten. Ölçek 2.1 geldi ama ben işte 5.1 olsun diyebilirim ya da 1/2 olsun diyebilirim gibi ölçekleri değiştirebilirim. Zaten burada da ölçeği gösteriyor. Ve dairemi büyütebiliyorum veya küçültebiliyorum. Yerini de değiştirebiliyorum. Fakat bir noktaya sabitlemişsek onu, şu an burada sabitlemişim. O yüzden hiçbir şekilde hareket ettiremem. Örneğin şöyle rastgele bir noktadan aldım. Tıkladım, koydum. Ne demek istediğimi göstereceğim. Geldim merkez noktasından tutup istediğim yere taşıyabiliyorum dairemi. Ama bir yerle sabitlersem, örneğin şurasıyla veya bakın burada tam köşe noktası sabitlemişim. O yüzden hareket ettiremiyorum. Bu da aklınıza bulunsun. Hareket ettirmek istiyorsak bir noktaya sabitlemememiz gerekir. Buna dikkat etmeliyiz. Sonra gelip bunun üzerinden ölçülendirme yapabilirim. Burada ne yapabiliyorum? Üzerine tıkladıktan sonra menüsü açılıyor. Dediğim gibi ölçüleri değiştirebiliyorum. Keskin çizgilerle olsun. Normal görünüşlerimle yapabiliyorsam aslında aynısını yapabiliyorum. Katı gözüksün, light gözüksün diyebiliyorum. Ölçülendirmemi sonra bunun üzerinden yapabiliyorum. Görünüşlerimi bu şekilde alabiliyorum. Detay görünüşümü. Daire olarak çizdiğim gibi 3 noktadan geçen daire de çizebiliyorum. Gel mesela şuradan dedim. İkinci seçeneğimi seçtim. Diyorum ki şuradan geçecek, şuradan geçecek ve buradan geçecek dedim. Dairemi bu şekilde çizdim. Bunu da oluşturmuş olurum. Çıktım ben komuttan. Detay görünüşü bu şekilde çok basit halde teknik resimde, SolidWorks'te yani yapabiliyoruz.